Sevgili 4. sınıf öğrencileri, hepinize merhaba. Bugünkü sosyal bilgiler dersimize hoş geldiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Sizi zamanda geriye, ta 100 yıl öncesine götüreceğim. Ülkemiz için gerçekten çok zorlu ama bir o kadar da kahramanlıklarla dolu bir döneme gidiyoruz. Biliyorsunuz o yıllarda tüm dünyayı sarsan büyük bir savaş vardı. Birinci Dünya Savaşı. İşte bu savaşın sonunda Osmanlı Devleti yenik sayıldı. Ve Mondros Ateşkes Anlaşması adında hiç de adil olmayan bir anlaşmayı imzalamak zorunda kaldı. Bu anlaşma ne demekti biliyor musunuz? Düşman askerlerinin buyurun topraklarımıza girin denmesi demekti.
Bakın bu haritaya. Gördüğünüz gibi durum gerçekten çok kötüydü. O güzelim vatanımız yurdumuzun dört bir yanı yabancı devletler tarafından parça parça işgal ediliyordu.
Ama Türk milleti böyle bir durumu kabul eder mi? Tabii ki etmedi. İşte tam o sırada büyük bir kahraman Mustafa Kemal Atatürk, hayır buna izin veremeyiz, bir şeyler yapmalıyız dedi. İstanbul'a gelip o düşman gemilerini Boğaz'da gördüğünde işte bu tarihi sözü söyledi. Bu sadece bir cümle değil, bir yemindi. Ülkemizi kurtarma kararlılığını herkese gösteriyordu. Ve işte o umut yolculuğu başladı. Samsun'a attığı o ilk adımla milli mücadele ateşini yaktı. Oradan Amasya'ya geçti ve dedi ki, bizi yine biz kurtaracağız. Sonra Erzurum'da vatan bir bütündür, asla bölünemez diye haykırdı. Sivas'ta ise dağınık halde savaşan bütün kahramanları tek bir güç haline getirdi. Ve son olarak Ankara'da 23 Nisan 1920'de, yani size armağan edilen o günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne açarak Ankara'yı bu büyük mücadelenin kalbi yaptı.
Artık mücadele başlamıştı. Vatanımızı kurtarmak için 3 farklı cephede, yani 3 farklı bölgede savaşmamız gerekiyordu. Gelin bakalım kahraman ordumuz ve halkımız bu cephelerde nasıl destanlar yazmış. Gördüğünüz gibi yurdumuzun doğusunda Ermenilerle, güneyinde Fransızlarla ve batısında da Yunanlılarla savaşıyorduk. Her cephede ayrı bir mücadele, ayrı bir kahramanlık vardı.
Doğuda kahraman komutanımız Kazım Karabekir önderliğindeki ordumuz büyük bir zafer kazandı. Güneyde ise durum biraz farklıydı. Orada düzenli bir ordu yoktu. Halkın kendisi vardı. Sütçü İmam gibi kahramanlar önderliğindeki Kuvayi Milliye, yani halkın kendi kurduğu birlikler şehirlerini inanılmaz bir cesaretle savundu.
Ama en büyük, en çetin savaşlar Batı cephesinde yaşandı. Yunan ordusuna karşı verilen bu mücadeleler Kurtuluş Savaşımızın kaderini belirleyecekti. Yani zafere giden en önemli yol bu cepheden geçiyordu.
Batı cephesinde üst üste zaferler kazandık. Birinci İnönü, ikinci İnönü derken sıra o dev savaşa geldi, Sakarya Meydan Muharebesi. İşte bu zafer savaşın gidişatını tamamen değiştiren bir dönüm noktası oldu. Artık savunma bitmiş, düşmanı vatanımızdan tamamen atma zamanı gelmişti.
Ve Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk o tarihi emri verdi. Bu emirle başlayan büyük taarruz ile kahraman ordumuz düşmana adım adım kovalayarak Ege Denizi'ne kadar sürdü ve 9 Eylül 1922'de güzel İzmir'imizi kurtardı.
İşte burası çok önemli. Savaşlar bitti, düşmanı yendik ama işimiz daha bitmemişti. Bu zaferi tüm dünyaya kabul ettirmemiz gerekiyordu. İşte Lozan Barış Antlaşması'yla bunu başardık. Bağımsızlığımızı ve vatanımızın sınırlarını bütün dünyaya resmen ilan ettik.
Peki bu zaferi kim kazandı? Sadece komutanlar mı? Hayır. Bu zafer kadın erkek, genç yaşlı demeden canını ortaya koyan koca bir milletin zaferiydi. Gelin o unutulmaz kahramanlardan birkaçını yakından tanıyalım.
İşte Sütçü İmam. O, Maraş'ta, şehrinin namusuna el uzatan düşmana tek başına karşı koydu. Attığı o ilk kurşun aslında bütün bir şehrin direniş ateşini yakan bir kıvılcımdı.
Ve karşınızda Hasan Tahsin, cesur bir gazeteciydi. Düşman askerleri İzmir'e ayak bastığında elindeki bayrağı ve silahıyla tek başına onların karşısına dikildi. Attığı o ilk kurşun, biz bu vatanı teslim etmeyiz diye haykırıyordu. Ve tüm Ege'de direnişin sembolü oldu.
Ve işte yüreğimize dokunan bir fedakarlık hikayesi. Şerife Bacı. O soğuk kış gününde kağnısıyla cepheye mermi taşıyordu. O kadar soğuktu ki ama o üşüyen bebeğini değil, vatan için çok daha önemli olan o top mermilerini kendi yorganıyla örttü. Ve bu uğurda donarak şehit oldu. İşte vatan sevgisi böyle bir şeydi.
Evet arkadaşlar, harika gidiyoruz. Şimdi bakalım anlattıklarımızı ne kadar öğrenmişiz. Birkaç soruyla kendimizi test etmeye hazır mıyız?
Hadi bakalım, ilk sorumuz gelsin. Kahraman komutanımız Kazım Karabekir hangi cephede Ermenilere karşı savaşmıştı? A. Batı cephesi mi? B. Güney cephesi mi? Yoksa C. Doğu cephesi mi? Şöyle bir düşünün. Evet, buldunuz değil mi? Doğru cevap tabii ki C. Doğu cephesi. Kazım Karabekir ve ordusu doğu sınırımızı güvence altına almıştı. Bildiyseniz kocaman bir alkış size.
Sıradaki sorumuz geliyor. İzmir işgal edildiğinde o ilk kurşunu atarak direnişi başlatan kahramanımız kimdi? A. Sütçü İmam, B. Hasan Tahsin, C. Şahin Bey. Cevabı hemen hatırladınız eminim. Elbette doğru cevap B. Hasan Tahsin. İzmir'de direniş ruhunu ateşleyen o cesur gazeteciydi. Harikasınız. Unutmayın arkadaşlar, bugün bu topraklarda özgürce yaşıyorsak, bunu işte bu kahramanların büyük fedakarlıklarına borçluyuz. Onların bize en büyük armağanı bu vatandır.
Şimdi sıra sizde. Cevabını sizin bulmanızı istediğim bir sorum var. Yorumlara yazın, olur mu? Güney cephesindeki kahramanlıklarından sonra Antep'e Gazi, Maraş'a kahraman unvanı verildi. Peki Urfa şehrimize hangi şanlı unvan verilmiştir? Cevaplarınızı aşağıda yorumlar kısmında merakla bekliyor olacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer bu dersi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı, yeni derslerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve tabii ki beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.